iki bin on beş yılında kurulan, kurulduğu günden bu yana kaliteli hizmet ve müşteri memnuniyetiyle yoluna devam eden, üretimde teknolojinin bütün faydalarından yararlanan ve bu doğrultuda son teknoloji makineler kullanan sektöründe öncü bir firmadayız. Firmanın kurucuları Nevin Karagöz Şenkal ve Yusuf Yüceer'in büyük uğraş ve emekleriyle sektörde adından söz ettiren ve günümüz imkanlarından maksimum seviyede faydalanarak örnek alınacak başarılara imza atan, tekstil alanında yenilikçi ve günden güne büyüyen bu firma yaptığı işlerle özellikle kendi sektöründe adından sık sık söz ettiriyor. Sektör ve üretimle alakalı sorulara içtenlikle cevap veren şirket sahipleri yaptıkları yatırımlarla da dikkat çekmeyi başarıyor. Şimdi sözü firmanın kurucu ortağı Yusuf Yüceer'e bırakıyoruz.
Yusuf Bey hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Yusuf Bey, sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz acaba?
Ben bin dokuz yüz yetmiş bir Erzincan doğumluyum. İlk ve orta öğrenimini Erzincan Çağlayan Belediyesi'nde tamamladım. Sonra üniversite hayatına Üniversitesi Tekstil bölümünden mezun oldum. doksan iki, bin dokuz yüz doksan iki yılında mezuniyetimden sonra Bursa'ya geldim. Bursa'da özel bir şirkette işe başladım. bin dokuz yüz doksan sekizde askere gittim. Askere geldikten sonra özel sektörde bu işe yönetici olarak devam ettim.
Yusuf Bey, şirketinizin kuruluş hikayesini anlatır mısınız? Yani geçmişten bugüne kadar kat ettiğiniz yolları.
Ee, şirketimizi iki bin on beş yılında, e, kurduk Nevin Hanım'la birlikte. Şimdi şirketin kuruluşuna kadarki zamanda tabii belli bir tecrübe birikimini oluşturduktan sonra karar verebiliyorsun böyle bir şeylere.
Tabii.
Biz de uzun yıllar tabii ki, e, işin üniversiteden sonra hemen belli bir kariyerle başlayamıyorsun. Alt kısımlarından tecrübe kazana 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 sonra, e, Nevin Hanım'la birlikte karşılaştık. Benim, e, kendi dalımda bilgi becerilerim vardı. Nevin Hanım'ın belli bölümlerde bilgi becerileri bir araya geldikten sonra, o güven oluştuktan sonra böyle bir şirket kurmaya karar verdik. Tabii ki bu süreç, e, dediğiniz gibi tırnaklarla kazıya kazıya geldi.
Çok güzel.
Çok kolay gelmedi. Hem tecrübeyi hep kenara koyduk.
Tabii ki.
Bunlar da bugün bu şirketin kuruluşuna bir sebep oldu. Şu anda da güzel bir yolda devam ediyoruz.
Tabii ki. Verdiğiniz ürün hizmetlerinden bahsedebilir misiniz bize?
E, firmamız Kumaş Boya Apre olarak kurulan bir firma. Amacımız bu.
Evet.
Burada da en önemli şey kaliteyi birinci planda tutarak en üst seviyeye taşımak için müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Gün geçtikçe buna bizim gerek ekip arkadaşlarımızın katkısıyla, e, gerek de bizim bu tecrübelerimizi üzerine koyarak daha da kaliteli, daha da zamanında işleri teslim etmeye çalışıyoruz müşterilerimize.
Şahane.
Peki faaliyetlerinizden bahsedelim bir de. Türkiye pazarında, dünya pazarında nerelerdesiniz, neler yapıyorsunuz?
Dediğim gibi firmamız iki bin on beş yılında kurulan bir firma.
Hı hı.
Böyle bir firmanın kendine göre bir büyüme programı vardır. Biz de bu programlar dahilinde Nevin Hanım'la birlikte bu programı bir şeye koyduk, bir sürece koyduk. Bu süreci işte her iki senede bir firmamızı belli bir şeyde, potansiyelde büyütme olarak devam ettiriyoruz. iki bin on beş yılında kurulduğumuz zaman işte beş tane boya makinesi, bir apre makinesinden başladığımız sürece bugün iki tane apre makinesi, on beş on altı tane boya makinesi artı bu kumaşları daha özellikler vereceğimiz değişik makineler içeri adapte ederek bu işimize devam ediyoruz. Bu seneki işte yeni aldığımız kararlarla önümüzdeki altı ay içerisinde firmamız aşağı yukarı yüzde otuz yüzde otuz beş gibi kapasite artışına gidecek gerekli yatırımlar yapıyoruz. Gerek iç, e, yurt dışından aldığımız şeylerle, makinelerle veya dışarıdan ihraç edeceğimiz makinelerle üretimimizi hem daha kaliteli hem müşterilerimize zamanında ve kaliteli ürün vermek için bu tür çabalarımız var.
Evet. Makineler demişken e, teknoloji sizin işinizin hangi kısmında? Yani mutlaka teknolojiyi takip etmeniz gerekiyor, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
E, nasıl yararlanıyorsunuz?
Şimdi teknoloji bizim işimizin birinci kısmında takip şey ediyor.
Evet.
İlk fabrikamızı kurduğumuz zaman da makinelerimizin hepsini teknoloji olarak aldık. Yani daha çok teknolojiyi nasıl yararlanırız şu anda da onun üzerine devam ettiriyoruz. Aldığımız makineler hepsi son sistem makineler, tamamen bilgisayar kontrolünde olan makinelerimiz. Mümkün mertebece insana, insanın hatalarını aza indirecek e, sistemler üzerinde çalışıyoruz. Bütün şeyimiz, çabamız da onun üzerine.
Evet. Üretim yaparken e, dikkat ettiğiniz, en çok dikkat ettiğiniz şeyler neler Yusuf Bey?
Bizim üretimimizdeki tek ta- taviz vermeyeceğimiz şey kalite.
Evet.
Kesinlikle kalitemizden ödün vermiyoruz. Bunun için elimizden gelen içeride gerek makine bakımlarıyla, yeni teknolojilerle veya yanımızdaki ekip arkadaşlarımızın bu yönüne çok değer veririz. Bizim kalitemizi etkileyecek ekip arkadaşlarımıza gerekli eğitimleri verdiriyoruz, uyarıları yapıyoruz. O sistemde yürümeye çalışıyoruz.
Evet. Ekibiniz demişken biraz da ekibinizden bahseder misiniz? Ee, yani önünüz, önümüzdeki hedefleriniz, planlarınız nelerdir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, her bölümdeki ekip arkadaşlarımızı o konuda deneyimlerini kazanmış, işlerini en düzgün şekilde kendi işleriymiş gibi sahiplenecek ekip arkadaşları seçiyoruz.
Evet.
Biz bunları şöyle söyleyeyim, ekip arkadaşlarımızı kendilerinin hissiyatı verdirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Kesinlikle ekip arkadaşlarımıza biz patron, onlar burada bir çalışan hissiyatı vermemeye çalışıyoruz. En önemli şeyimiz var. Onlara stressiz, kendilerini rahat hissettirecek şekilde çalışma ortamı sağlıyoruz. Yani bizim işletme müdürü arkadaşımız bu iş benimmiş gibi şey yapıyor. Ya buradan ben acaba işte iş sahibi gelip de bana buradan herhangi bir şey söyler mi? Kafasına öyle bir soru işaretleri oluşturtmuyoruz. Kendi işmiş gibi geliyor, çalışıyor ve bu şekilde devam ediyor.
Yusuf Bey, izleyicilerimiz ve yabancı yatırımcılar size nerelerden ulaşabilirler?
Web sitemizden ulaşabilirler, telefon numaramızdan ulaşabilirler, Instagram'ımızdan ulaşabilirler.
Evet.
Bizim için en önemli tanıtımımız müşterilerimizden oluyor. Müşterilerimize kaliteli servis verdiğimiz için bizden ürün alan müşterilerimiz kumaşlardan memnun oldukça diğer müşteriler de bunun memnuniyetten dolayı bizi gelip dolaylı olarak da bulabilirler. Müşterilerimiz en büyük şeyimiz müşterilerimiz.
Evet.
Müşterilerimiz önünde dolaylı olarak bizi bulabiliyorlar.
Yusuf Bey, üretim ve dağıtım sürecinden bahsedebilir misiniz biraz?
Biz dediğim gibi Nevin Hanım'la ortağız. Hepimizin şirket içerisinde belli bir görevleri var. E, firmamızın üretim kısmını Nevin Hanım ilgileniyor. O kısmı Nevin Hanım bilgilendirilecek size. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Nevin Karagöz Şenkal'la birlikteyiz. Nevin Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nevin Hanım, biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Ben e, Trabzon Tonya, bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum. Tonya'da doğdum, Tonya'da okudum. E, liseden sonra e, annemin rahatsızlığı nedeniyle çok erken yaşta babamı da kaybettiğim için Bursa'ya gelmek zorunda kaldık. Bursa'da üniversite hayatına devam edemedim ama e, fabrikanın birinde işbaşı yaptım.
Hı hı.
İşbaşı yaptığım yerde e, aynı bu konuyla tekstille ilgili işbaşı yaptığım yerde e, çok beğenerek, e, çok heves ederek işe başladım. Oradan da ilerlemem oldu. Bir yedi sekiz yıl laboratuvar elemanı olarak çalıştım. Ondan sonra çeşitli yerlerde işletmede yönetici olarak çalıştım. Daha sonra e, Yusuf Bey'le tanıştık, şimdiki ortağımla.
Hı hı.
Ondan sonra biz bu işi e, çok severek, her ikimiz de çok severek yaptığımız için böyle bir karar aldık. Bir iş kuralım dedik.
Hı hı.
İşte e, devam ettik. Bir iş ortaklığı yaptık. Şu anda da devam ediyoruz.
Hı hı. Üretim sürecini ve dağıtım sürecini bize biraz anlatabilir misiniz acaba?
Üretim süreci şöyle, e, biz fason işlem yapıyoruz.
Hı hı.
Fason işlemde bizim müşterilerimiz e, çeşitli kalitelerini bize yönlendiriyor. Biz bu yönlendirmede onlara nasıl uygulama yapıyoruz, nasıl bir işlem yapacağız, nasıl bir sunum yapacağız, onun çalışmalarını öncelikle yapıyoruz. Ondan sonra üretim aşamasına geçiyoruz. Üretim aşamasından sonra kalite kontrollerimizi tekrar yapıyoruz. Müşteriye sunuyoruz, okeyliyoruz.
Harika. Peki burada bir gün nasıl geçiyor? Onu anlatabilir misiniz bana?
Bir gün hemen hemen her gün aynı gibi oluyor bizim işimizde.
Evet.
Tekrarlayan bir işimiz var. Ee, Sabah başlayıp diğer sabaha kadar devam eden bir iş olduğu için biz buradan ayrıldığımız anda da üretim devam ediyor. Devam ettiği için aynı şekilde biz her sabah gelip her bölüm kendi kalite kontrollerini yapıyor.
Hı hı.
Özellikle bizim için renk ve e, kalite çok önemli olduğu için bunlar renk bölümde, laboratuvarda renkler kontrol edilir hepimizin tarafından. Tekrar orada arkadaşlarımız var, onlar da kontrol ediyor. Ondan sonra e, tekrar üretim aşamasında bir arkadaşımız var. Kalite kontrolleri tekrar onlar yapıyor. Ondan sonra sevkine karar veriyorsak üretim çıkışını yapıyoruz.
Harika. Peki e, en çok müşterilerinizin olduğu sektör nedir? E, en çok ne üzerine çalışıyorsunuz acaba?
Ev tekstili üzerine çalışıyoruz. Şöyle açıklayayım. Fonluk kumaşlar, döşemelik kumaşlar, e, tül perdeler, e, masa örtüleri, yani otellere e, giydirmeler olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Bu tür kumaşları yapıyoruz.
Kurucu ortaklarından Nevin Hanım ve Yusuf Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.